Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Öncelikle yine size teşekkür ediyoruz çünkü videolarımızı hem izliyorsunuz hem de sorular sorarak ilginizi gösteriyorsunuz. Bunlar için sizi övüyoruz ve takdir ediyoruz. Bugün yeni bir antrenman tekniğinden size bahsedeceğim. Süperset antrenman tekniği. Evet bu süperset antrenman tekniği vücut geliştirme sporunda çok yaygın şekilde kullanılan ve ileri seviye bir antrenman Nasıl oluyor? Nasıl uygulanıyor? Öncelikle bunu anlatalım. Süper set iki farklı kas grubuna ara vermeden iki egzersiz uygulaması şey. Yani 10 tekrar şekli, 10, 8, 8 olabilir. 12 tekrar şeklinde de olabilir. Daha büyük kasları çalıştırıyorsak eğer 12 tekrar şeklinde de iki hareketi peş peşe uygulayabiliriz. Şimdi birkaç tane örnek göstereceğim size. farklı kas gruplarına nasıl süperset uygulaması yapılabilir. Biceps ile triceps kasına bir süperset antrenmanı yapacağım. Barbell curl egzersizi ile birlikte push down hareketini yapacağım. 8 tekrar şeklinde uygulayacağız. Çünkü kaslar bu kaslar çok büyük kaslar olmadığı için 8 tekrarda da yeterince kas üzerinde gerilim olabiliyor. O yüzden fazla tekrara yapmaya gerek yok. Süperset olacağı için de hareketin zaten zorluk seviyesi yüksek. 3 ya da 4 set yaptığımız zaman yeterince zaten pump etkisini alacağız. Şimdi hareketi uyguluyorum. 8 tekrar yapacağım. Bicepsi sürekli gergin şekilde tutuyorum. Yani yukarı kaldırırken yine aşağı bırakırken aynı şekilde. Kol kasımı boşlamıyorum. Içine. Evet. 8 tekrar push down ezgesi yapacağım. Evet. Bu bir örnek. Ne işe yarıyor süperset antrenmanı? Mesela biceps ve triceps'i aynı günde çalıştıracaksınız. Belki aklınızda dört tane bir biceps hareketi var. 3'er setten, 4'er setten, 3 ya da 4 tane de triceps egzersizi ayarladınız. Her bir hareketin uygulaması 6-7 dakika süreceği için bayağı uzun bir zaman alacak. Ama bu şekilde bir süper set ikili ikilisi belirlerseniz ve bunu 4 set yaparsanız, tüm o bahsettiğim antrenmandan çok daha etkili bir şekilde biceps ve triceps kasını antrene ederek yeterince pump etkisi elde edersiniz. Peki süper setlerin arasında ne kadar dinleneceğiz? Bakın nabzım yükseldi. Toparlanmam için 2-3 dakikaya ihtiyacım var. Bir de izole hareketler yaptım iki tane. Biceps ve triceps. Bu göğüsle sırt olsaydı, yani omuzla bacak olsaydı belki 3 dakika, 4 dakika dinlenmem gerekir, gerekebilirdi. Çünkü daha çok güç harcayacağım için, bileşik egzersizlerde olduğu için bunlar daha zorlayıcı, daha büyük ağırlıklar kaldıracağım egzersizler olacağı için daha fazla dinlenmeye ihtiyaç duyacağım. Özellikle süper set ikilemlerin ya da 4 set yapmanız yeterli olacak. Ama daha fazla set de yapılabilir. Yani daha ileri seviye sporcularsanız 6 sete kadar bu ikilemleri yapabilirsiniz. Şimdi başka bir örnek göstereceğim size. Biraz dinleneyim tabii. Yaşımız da artık biraz yükseldiği için toparlanmak zor oluyor haliyle. Şimdi dumbbell curl egzersiziyle şınav çekeceğim birlikte. Yani biceps ve triceps ikilemi şeklinde. Yani close bench şeklinde tricepsleri daha etkili çalıştırmak için. Yine 8 tekrar yapacağım ama şınavı belki daha fazla yapabiliriz. Çünkü zorluk derecesi biraz daha düşük bir egzersiz. Belki 15-16 tekrar yapabiliriz. Evet harekete başlıyorum. Yine kas üzerindeki gerilim yüksek. <laughs> <laughs> ben bunu bırakıyorum. Ve hemen daha kötü şıral egzersizi yapıyorum. etkili bir ikili bu. Yine biceps, triseps antrenmanı için bu ikiliyi 4 set şeklinde uygulayabilirsiniz. Setler arasında da 2-3 dakika dinlenerek. Şimdi birazdan bileşik egzersizleri kullanarak yani büyük kasları çalıştırarak bir süper set örneği göstereceğim size. Sizce hangi hareketleri seçelim? Ne dersiniz? Evet, fix ve dips yapacağız birazdan. fix yani pull-up dediğimiz hareket biceps kasını çok etkili çalıştırır aynı zamanda sırt kaslarımızı değil mi çok aktif eden bileşik bir egzersiz yani vücut geliştirmenin olmazsa olmaz egzersizlerinden biri. Ve peşinden kendimiz ağırlığımızla dips yapacağız. O zaman çok daha etkili bir şekilde antrene etmiş olacağız hem trisepsimizi, hem omuzumuzu, hem sırt kaslarımızı çok iyi bir şekilde çalıştıracağız. Bileşik egzersizleri 10 tekrar yapabiliriz yani. Barfiksi 10 tekrar. Dips biraz daha belki benim için kolay olacak. Yine 15 tekrar deneyeceğim. Şimdi yavaş yavaş geçiyorum bakalım 10 tane barfiks çekebileceğiz. O da ayrı bir konu. Biraz daha toparlanmaya ihtiyacım var. iniş tutuş matrisi yapıyorum. Evet. Hmm. Evet, hemen dipse geçiyor bu şekilde. Gerçekten çok etkili bir ikili arkadaşlar. E, zamanımız kısaysa, yarım saatte 45 dakikalık vaktiniz varsa bu tarz birleşik egzersizleri süper set şeklinde uygulayıp e, vücudunuzu şaşırtabilirsiniz. Ve çok daha yüksek bir pump etkisi alarak antrenmanınızı tamamlayabilirsiniz. Birkaç tane ikili söyleyelim. Mesela bench press ile barbell roll yapabilirsiniz. Bench press ile deadlifti superset yapabilirsiniz. Yine barfix ile shoulder dumbbell pressi yapabilirsiniz. Yine dips ile barbell row hareketini yapabilirsiniz. Özellikle bileşik egzersizlerin yani çok kası çalıştıran egzersizlerin superset şeklinde uygulanması çok daha büyük bir pump etkisi yaratacak. Yani kaslarınızın büyümesine yol açacak antrenman sırasında izole hareketleri de uygulayabilirsiniz. Yani biceps triceps ikileni. Quadriceps kas grubuyla arka bacak yani hamstring grubunu e, süper set şeklinde uygulayabilirsiniz. Yani çok çeşitli şekilde yapabilirsiniz. İki hareketle özellikle bileşik egzersizleri yaparken sadece iki hareketle eğitilmeyin. Yani 45 dakikalık bir antrenmanda iki tane superset ikilisini veya üç tane superset ikilisini kullanabilirsiniz özellikle bütün vücudunuzu çalıştıracağınız zaman. Ama hedefiniz bir seps trisepsi, bir tane iki, bir tane süper set ikilisi yeterli olur. Buna dikkat edelim. Bugün paylaşacağımız video buydu. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi çok yoruldum, nefes nefese nefes ne kaldım. Bu arada en iyicim, aktifçim. Görüşmek dileğiyle.